Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yaşım 39. Merhaba. Gösteriyor muyum?
Hiç göstermiyorsun.
Ha, sağ olasın.
İnşallah.
Bu yaşım itibariyle ülkede bayağı bir seçim gördüm. Olumsuz olacak bir sürü olayla da karşılaştım. Parti tutmuyorum bu arada. CHP'li değilim, AK Partili değilim. Vatansever değilim, vatanperverim. Buradan bu lafın sahibine de selam olsun. Barbaros Şansa. <laughs> Arkadaşımın bir sorusunu tamamlayamadığı bölüm vardı. Ben aslında ona gelmek istiyorum. Hiçbir AK Partili vekil, bakan veya başbakan başka bir partiye ait vekillerle kameralar karşısında bir araya gelmezken siz dönemin milletvekili Dengir Mir Mehmet Fırat ile kameralar karşısına geçip Millet Meclisi'nde bütün basın mensupları önünde izlenen açık oturuma katılmıştınız. AK Partili Dengir Mir Mehmet Fırat'la yaptığınız açık oturum AK Parti tarafından sizin CHP'nin başına geçmeniz için düzenlenmiş bir kampanya mıydı yoksa siz de gizli bir AK Partili misiniz?
Güzel soru. Şu PKK terör örgütü müdürü kim soracak?